Nasıl gidiyorsun öyle? Git bakalım. Yürüyemiyor musun? Neden yürüyemiyorsun? Bakalım mı? Bir tane bakalım. Ne varmış oranda bir bakalım gel. Yüzüne bir bakabilir miyim? Ağlıyor musun sen? Sen ağlıyor musun? Neden ağlıyorsun?
Çünkü yere bakmaya çok acıyor.
Bakabilir miyim bir yara bandına? Bakmam. Bir bakayım canım. Bakalım.
Böyle bak.
Ama bak ıslanmış mı?
Hayır. Ben babanın yanına getirmek istiyorum.
Ne oldu bacağın?
Bakma.
Peki nasıl ineceksin merdivenlerden? Hı? Nasıl ineceksin? Öyle sürünerek mi gideceksin? Aa, merdivenlerden nasıl iniyorsun? Bakalım dur. Gülüyor musun, ağlıyor musun? Ben anlamadım.
Ağlıyorum.
Ağlıyor musun vay canım? Nereye gidiyorsun şimdi?
Babamı.
Hadi inemiyor musun?
Anne,
Vay canım ya.
anne.
Baksana ablana. Ablan hiç yürüyemiyor. Ay yara olmuş. Aa, açıldı bakalım dur. Bakalım bir tane. Sen aç tamam sen aç tamam. Tamam sen aç.
Böyle bakın.
Bakalım. Aa, çıkmıyor mu şimdi bu? Dur ben bir deneyeyim bakalım. Yavaşça yavaş. Kim çık? Kim çıkarsın?
Kimse.
Böyle mi duracaksın? Böyle mi kaldın? Niye yürüme, yürüyemiyorsun?
Yürümek istemiyorum çünkü. Çok acı, acıtıyor yürüyünce yürü bana.
Ne oldu ki bacağına?
Anne bak.
Annem canım. Ne hazırladın kendine? Kıyafet mi hazırladın? Bak, aa!
Erkek kamu.
Bakayım, bakayım. Beylem. Hadi tamam git hadi. Hadi. Kim çıkarsın? Ha?
Kimse böyle duracak.
İyi tamam canım hadi. Hadi sen git o zaman görüşürüz.
Babam nerede?
Baban bahçede olabilir. Hadi görüşürüz o zaman sen git.
Baba nerede?
Bahçede.
Ben bahçeye girmek istemiyorum.
Çok mu ağrıyor?
Hmm.
Ah canım benim buz koy istersen biraz. <laughs> Al bakalım. Sen nereden düştün? Hı? Sen nereden düştün?
Hmm.
Ne oldu bacağına? Hı?
Sen tut anne, çok soğuk.
Ver bakalım, şöyle tutalım biraz.
Aa, açıldı.
Ay. Getir bakalım. Geçti mi biraz?
Anne. Anne.
Geçmedi mi?
Anne geliyor.
Hmm.
Bak.
Biraz hafiflemiş gibi.
Hı.
Kanıyor muydu peki orası?
Hı hı.
Kanamıyor muydu?
Bak açın.
Bir bakalım. Beylem. Doktora götürmemi ister misin seni? İstemiyorsun. Tamam peki, tamam tamam.